Burayı iyi izleyin çünkü buraya atlarsanız gerçekten bunu anlamazsınız. Eğitim Sen'den hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Bugün sizlere etkileşimle alakalı çok önemli bir konuyu anlatacağım ve bu konu üzerinden sizlere örnekler göstereceğim. Videolarınızı nasıl ön plana çıkartırsınız? Videolarınız nasıl birçok kişiye ulaşır ve daha fazla kişiye ulaşır? Bununla ilgili sizlere bazı hususlardan bahsedeceğim. Bazı detayları öğreteceğim. O yüzden videoyu baştan sona izlemeyi unutmayın. Gerçekten videonun ortasında veya sonlarına doğru çok ince detaylar veriyorum. Bunları kaçırdığınız takdirde gerçekten yani video size hiçbir fayda sağlamayacaktır. O yüzden bu videoyu baştan sona izlemeyi unutmayın. Dilerseniz videomuza geçelim. Öncelikle arkadaşlar etkileşim bizim için neyi ifade ediyor ve bize ne gibi yararlar var? Bunları anlatayım. Biliyorsunuz TikTok gibi, Instagram gibi, YouTube gibi herkes tarafından kullanılan bu sosyal mecraların etkileşim yarattığı takdirde o gönderinin, içeriğin, videonun oluşturan kişinin oradaki görselini, videosunu ön plana çıkmasını sağlıyor. Bunu herkes az çok biliyor yani. O yüzden etkileşim bizim için çok önemli. Özellikle yeni başlıyorsak bizler için vazgeçilmez bir nimet. Öyle diyeyim sizlere. Şimdi biz etkileşim nasıl yaratabiliriz? Bunlardan bahsedeyim. Şimdi mesela benim böyle bir videom var, bakalım. Bu videoda gördüğünüz gibi reklamlar çıkıyor. Ardından burada yorumlar çıkıyor. Şimdi arkadaşlar etkileşim buradan itibaren başlıyor zaten. Mesela ben bir video oluşturduktan sonra aşağıya gelen yorumlara ve sorulara bakmam gerekiyor. Neden? Ben burada etkileşim sağlamıyorsam, ben burada etkileşim yaratmıyorsam zaten beni izleyici izlemez. Çünkü neden? Sizler beni ne olarak görürsünüz? Ya bu videoyu atıyor da bizlere geri dönüş yapmıyor dersiniz. Bu sayede beni bırakırsınız yani, doğru mu? Sizin için de geçerli aynı şekilde. Atıyorum burada bakar mısın kanka yazmış. Ben baktım zaten. Arkadaşımızın kanalına baktım, cevabını verdim. Aynı şekilde burada da aynı. Farklı bir videoya gelelim. Burada da görüyorsunuz, burada bir arkadaşımız benim short videolarım etkileşim sağlamıyor gibi, performansı az gibi yorumlar yapmış. Bana derdini anlatmıştı. Ben de burada az çok inceledim. Yani öyle bir izlediğim zaman, videolarına baktığım zaman bazı eksikleri olduğunu fark ettim ve bunları aşağıya yazdım. Yani ben bunları yapmazsam bu izleyici benimle beraber ilerlemez ki. Doğru mu arkadaşlar? Sen oyun oynuyorsundur, PUBG videosu çekiyorsundur. O video ile ilgili bir yorum geldiği zaman sen o yoruma bakmazsan o izleyici seni takip etmez ki. Neden etsin? Çünkü niye? Seni sevdiği için, seninle konuşmak istediği için seni takip ediyor. Eğer bunları yapmıyorsan kimse seni takip etmez yani. Şimdi biz yorumlar kısmını anladıysak önemli konuya geçelim. Topluluk kısmına. Topluluk kısmı gerçekten önemli. Biliyorsunuz 100 aboneden sonra bu bölüm açılıyor ve bu 100 aboneden sonraki açılan bölüm gerçekten etkileşimimizi tavan yaptırabilecek derecede çok hassas ve önemli. Bunun altını çizmek istiyorum. Bu kısmı atlarsanız emin olun yani birçok videonuz izlenmez veya kanalınıza videolarınız dışından farklı insanlar gelmez. Bu da en doğanda abone artışında bizlere negatif etki yaratır. O yüzden topluluk kısmını mutlaka ama mutlaka sonuna kadar, dibine kadar kullanın derim. Bu kısmı atlamayın. Bu kısımda resimli anketler var. Ardından metinli anketler var. Video paylaşımı var veya bir link paylaşma var. Birçok seçenek mevcut. Mesela ben bu videoyu buradan anket yaparak çekiyorum. Çünkü neden? Küçük resim yapmak mı yoksa etkileşim arttırmak mı ile ilgili videoyu burada iki seçenek halinde verdim. Sizler de burada 7 oy da olsa sıkıntı yok, 2 oy da olsa sıkıntı yok. Etkileşim arttırmak dediniz. O yüzden bu videoyu zaten çekiyorum. Bu bölümde neler yapabiliriz? Bunu size baştan aşağı anlatacağım şimdi. Arkadaşlar bakın, yeni bir video yaptığın zaman, yeni bir video attığın zaman belki bildirimlerden, belki ana sayfaya düşme kısmından karşıdaki izleyiciye düşmeyebilir. Bu video karşıdaki izleyiciye anlık görüntüleme kazanmanız açısından gitmeyebilir. Ne bileyim, YouTube'un algoritmasında bir sıkıntı vardır. İzleyicilerinize bildirim gitmeyebilir. Peki bunun önüne nasıl geçeceksiniz? Ana sayfa düşmezse vesaire bunun önüne nasıl geçeceğiz? Arkadaşlar bu topluluk kısmına geçeceğiz. Bakın ben burada dikkat ederseniz birçok video paylaşmışım. Görüyorsunuz alt alta birçok video paylaşmışım değil mi? Bakın daha hala geliyor. Arkadaşlar bakın, benim videolarımı benim izleyicim bildirimlerden bulamıyorsa, ana sayfasına düşmemişse veya o video o kullanıcıya gösterilmemişse son olarak bir tane daha yöntem var. O da topluluk kısmı. Ben bu videoyu, o görünmeyen videoyu topluluk kısmında paylaştığım zaman 3 yerden 4 yerden gözükmese buradan gözüküyor. İşte bu yüzden de bizim için topluluk çok çok önemli. Mesela video atmadığımız zaman anketler yapın. Emin olun daha önce kanalınızı ziyaret etmeyen kişiler, sizi keşfetmeyen kişiler anketler sayesinde sizi keşfedecektir. Bunu da sizlere şöyle ispatlı bir şekilde göstertebilirim, açıklayabilirim. YouTube Studio'ya geliyorum gördüğünüz gibi. YouTube Studio'ya geldiğimizde analitik bölümüne geliyorum. Analitik kısmında arkadaşlar burada içerik var, kitle var, burada araştırma var gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar burada görüntüleme kısmında 1900 kişi yazıyor değil mi? İzlenme kısmında 65 yazıyor. Abone kısmında 27 yazıyor gördüğünüz üzere. Bakın burada sizlere şöyle bir önemli detay vermek istiyorum. Şimdi arkadaşlar topluluk kısmının faydalarını sizlere burada analitik bölümünden analizler şeklinde sizlere anlatacağım. Burayı iyi izleyin. Çünkü buraya atlarsanız gerçekten bunu anlamazsınız. Şimdi baktığımız zaman 28 Nisan'da video atmışım. Buraya 61 kişi ziyaret etmiş bu videoyu anlık. 1 Mayıs'ta atmışım ve 1 Mayıs'ta zaten benim topluluk kısmı açıldı. 88 kişi ziyaret etmiş. Ve buradan sonra ben videolarımı topluluk kısmında paylaşmışım. Gördüğünüz gibi burada 130'a yükseliyor bir anda. Tabi burada iki tane video attım arda arda. Buraya es geçiyorum. Bakın burada 66 kişi, 68 kişi gibi 65-50 civarlarında ilerliyor. Bakın burada topluluk kısmı bayağı kişi tarafından keşfediliyor ve burada bir anda yüzlere çıkıyor. Ardından tekrar düşüyor. Bakın burada tekrar 135'lere çıkıyor ve bu şekilde düşerek ilerliyor. Şu anda hala 71 kişi. Şimdi size bunu daha detaylı bir şekilde göstermek istiyorum. Daha fazla diyorum. Bakın arkadaşlar trafik kaynağı diyorum buradan. Burası günlük. Gördüğünüz gibi. Ben burayı Aylık yapacağım. Bakın burada aylık olarak grafik var. Burası Nisan bölümü, burası Mayıs bölümü. Bakın arkadaşlar burada göz atma özelliğinden 58 kişi gelirken, önerilen videolardan 35 kişi gelirken buraya geldiğimiz zaman göz atma özelliğinden 541 kişi geliyor. Önerilen videolardan 300 kişi geliyor. Kanal sayfalarından 160 kişi geliyor arkadaşlar. Neden? Biraz önceden anlattığım gibi burada eğer videolarınızı paylaşırsanız topluluk kısmında emin olun bayağı izlenmeniz artacaktır ve etkileşiminiz artacaktır. Ayrıca ben burayı son 7 gün diyorum. Buradan da günlük diyorum. Bakın arkadaşlar, mavi çizgi göz atma özelliği, yani topluluk kısmından paylaştığımız videolar, önerilen videolar turuncu kısım. Diğer bir seçeneğimiz arkadaşlar burada YouTube arama yeşil olan. Tabii şu an bizim YouTube aramayla işimiz yok şu anlık. Konumuz bu değil. Önerilen video ve göz atma özelliği bizim ana başlığımız ve ana konumuz. Buraya geldiğim zaman arkadaşlar bakın burada önerilen videolardan 13 kişi gelmiş. 19 Mayıs'ta. Göz atma özelliğinden 31 kişi gelmiş. YouTube aratmalardan 30 kişi gelmiş. İlerleyelim bakalım, 20 Mayıs'a gelelim. Göz atma özelliğinden 28 kişi gelmiş. Önerilen videolardan 11 kişi gelmiş gördüğünüz gibi. Ayrıca 21 Mayıs'a bakalım. Önerilen videolardan 6 kişi, göz atma özelliğinden 12 kişi ziyaret etmiş videomuzu. Diğer 25 kişi de YouTube aratma sayesinde videomuzu keşfetmiş. Şimdi 22 Mayıs'a gelelim. Görüyorsunuz arkadaşlar. Göz atma özelliğinden 60 kişi videomuzu ziyaret etmiş. Önerilen videolardan 14 kişi videomuzu ziyaret etmiş. Biraz daha ilerleyelim. 23 Mayıs'a gelelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın size bu topluluk kısmını boşa anlatmıyorum. Bu kadar üzerinde boşa durmuyorum. Size katkı sağlayacağı için bu topluluk kısmını buradan en ince verilerine kadar, detaylarına kadar sizlerle paylaşıyorum ki topluluk kısmının nasıl işe yaradığını görün diye. Bakın göz atma özelliği 72 kişiden, önerilen video 23 kişi, YouTube arama 25 kişi. Zaten grafik önünüzde. 24 Mayıs'a geldiğimiz zaman burada video atmadım. Hala video atmadım biliyorsunuz. Göz atma özelliğine geldiğimizde bakın arkadaşlar 23 kişi. YouTube arama 28 kişi. Önerilen video 6 kişi. Cuma günü zaten bu video izlediğiniz gün Cuma günü olacaktır. Çünkü Cuma ile ben pazartesi günleri paylaşıyorum. Bu videoyu kesinlikle atlamadan izleyin. Bu videoyu gerçekten tekrar tekrar izleyin. O kadar önemli bir video. Ayrıca şöyle diyeyim sizlere, kanalınızdan topluluk kısmına geldiğimiz zaman arkadaşlar burada planlama bölümü de var. Eğer siz her şeyi ben yazamam diyorsanız burada planlara geliyorsunuz arkadaşlar. Planlıyorsunuz. YouTube bunu aynı videoda olduğu gibi o planladığınız dönemde, süreçte kendi otomatikman paylaşıyor. Ben telefondan bunları yapamıyorum diyorsanız dediğim gibi bunları bilgisayarınıza geçip 1-2 saat içinde 10-15 tane planlayarak ileriki tarihlere bunları hazırlayabilirsiniz. Bu sayede dediğim gibi etkileşiminiz artacaktır. Hatta buradan tekrar bakalım. Analitiğe geliyorum tekrardan. Analitik bölümünden bakın burada trafik kaynağı diyorum tekrardan. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bakın burada yeşil bölüm göz atma özelliği görüyorsunuz. Bakın burada neden göz atma özelliği artıyor? Topluluk kısmında paylaştığım için. Bakın bunu çubuk haline getireyim. Oradan da bakabiliriz. Bakın gördüğünüz gibi mavi bölüm YouTube arama, yeşil bölüm göz atma özelliği.
Turuncu bölüm önerilen videolar. Dediğim gibi arkadaşlar, eğer etkileşim almak istiyorsanız topluluk kısmını sonuna kadar, dibine kadar kullanın. Ben size kaçak göçek hile hurda göstermiyorum. Kanalınızı en doğru ve düzgün bir şekilde, algoritmaya uygun bir şekilde nasıl büyütebilirsiniz bunları size aktarıyorum. Umarım bu video faydalı olmuştur. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.